Şimdi hem dün bir geçmiş olsun açıklaması geldi.
Evet.
Bugün de işte tekrar gene konuşuyoruz. Devlet Bahçeli'ye peş peşe övgüler yaptı Tayyip, Genel Başkan Yardımcısı Tayyip Temel katıldığı bir televizyon programında.
Tuncer Bakırhan.
Kürt sorunun en bilincinde olan lider demiş. Türkiye'nin size ihtiyacı var demiş. Yani şimdi bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu son günlerde yaşanan olaylardan sonraki İmralı'dan da hani bir cevap beklerken Ercan Bey'le başlayalım mı?
Tabii.
Buyurun Ercan Bey.
<laughs> Evet Özge, şimdi şöyle açıkçası yani Kürt sorununun en bilincinde liderlerden birisi diyor değil mi Sayın Bahçeli'ye? Tayyip Temel'in de şöyle bir ifadesi var. Hatta diyor ki yani o eş başkan yardımcısı o DEM Parti sistemi içerisinde Sayın Bahçeli ile ilgili böyle bir ifadeyi kullanabileceğimi hiç düşünmezdim diyor. Dolayısıyla şu anda Bahçeli'nin almış olduğu risk ve cesaret düzeyini açıkça ortaya koyuyor. Açıkçası şimdi böyle şu anda gelinen nokta itibariyle 22 Ekim sonrasında yaşanan süreç itibariyle herkes şunu düşünüyor. Diyor ki yani açıkçası Bahçeli ve MHP'nin böyle bir şey öncülük etmesi ezber bozucu bir şey değil mi? Ezber bozucu açıkçası. Ama Türkiye'nin selameti ve geleceği açısından geçmişte de Kürt sorunu olarak tabir edilen ve terör sorunu, ben terör sorunu olarak nitelendirmeyi tercih ediyorum. Bunun çözümü açısından çeşitli liderler, çeşitli parti başkanları, genel başkanlar belli ifadeler kullandı. Yani taç giyen insanlar da belli ifadeler kullandı tabiri yerindeyse. Onların söyledikleri ağırlıklı olarak şuydu. Yani terör örgütünün üyeleri devletin şefkatli kollarına teslim olsun. Esasen Sayın Bahçeli'nin şu anda açıkladığı da bundan çok farklı bir şey değil. Sadece şunu söylüyor. Terör örgütünün elebaşı olarak gösterilen ve önderlik olarak tabir edilen isim Abdullah Öcalan. Bu çağrıda bulunursa böyle bir çağrıyı yapabileceği bekleniyor ve bu çağrının ardından yaşanabilecekleri herkesin görmesi açısından ve terör örgütünün silahları gömmesi açısından Türkiye böyle çok önemli bir fırsata öncülük etmiş bulunuyor. Bunun ne kadar önemli bir mesaj olduğunu artık DEM Partililer de saklayamıyor. Ama dün de konuştuk, DEM Parti'nin homojen bir yapı olduğunu düşünmüyorum ben Özge. Yani DEM Parti homojen bir yapı değil çünkü DEM Parti'nin içerisinde tıpkı PKK'nın içerisinde olduğu gibi kollar ve kanatlar, farklı kanatlar, farklı görüşler var. Kandil'e yakın olanlar var, Avrupa'ya yakın olanlar var. Öcalan'ı hala önderlik pozisyonunda düşünenler söz konusu. Bunun yanında tabii ki belli ilişkiler içerisinde olanlar da var. Bunu saklamak çok yanlış olur. Yani terör örgütünün siyasi uzantısı olarak konumlanmış bir partiden bahsediyoruz. Dolayısıyla yani bu İmralı heyetinin seçilmesi, onun yapısı bile yani o kadar böyle bize çok şey anlatıyor ki o İmralı heyetinin içerisinde neden partinin en üst düzey isimleri yok ama partide böyle daha devletle, İmralı arasında temas kurması konusunda daha güvenilir olan isimler var. Bu da gösteriyor ki DEM Parti'nin içerisinde kollar var. Ama DEM Parti'nin bu süreç içerisinde nasıl bir rol oynayacağını, içinde çatlama olup olmayacağını süreç içerisinde göreceğiz diye düşünüyorum. Şimdi devletin burada murad ettiği bazı konular var, düşünceler söz konusu. Tamam, ezber bozucu bir çıkış. Terör örgütünün elebaşına diyorsunuz ki siz, Sayın Bahçeli attı bu adım ama ben başından beri bazılarının görüşünün aksine bunun Erdoğan'la senkronizasyon halinde olduğunu düşünüyorum. <coughs> Erdoğan doğrudan bu ifadeyi kullanmadı. Öcalan'la ilgili bir şey söylemedi ama şunu söyledi devamlı. Görüş ayrılığı yok Bahçeli ile aramızda. Terör örgütünün silahları gömmesi ifadesini Erdoğan kullandı. Bahçeli terör örgütünün lağvedilmesi ifadesini kullandı. Sonuçta aynı kapıya çıkıyor. Ama bu silah bırakma değil. Yani bunu kimse yanlış anlamasın. Şayet böyle bir çağrı olursa silah bırakma, silah bırakılan silah geri alınabilir. Şimdi o kadar çok parametre var ki bu işin içerisinde. Önümüzdeki günlerde Öcalan böyle bir çağrı yaparsa, Sayın Bahçeli'nin başlattığı projeksiyon doğrultusunda birkaç adımı olacak bu işin. Birincisi, terör örgütünün çok beklenmiyor bence ama bütün kanatlarının bu çağrıya uyması homojen bir şekilde. Buna direnişler olacaktır şüphesiz. Kandil'den gelen açıklamalar bunu net bir şekilde gösteriyor. İşte Mustafa Karasu'dan gelen, Bese Hozat'tan gelen, Murat Karayılan'dan gelen açıklamalar ki onlar şu anda terör örgütünün tamamen iplerini elinde tuttuklarını ve terör örgütüne bir anlamda direktif verdiklerini, başkanlık ettiklerini açıkça ortaya koyan isimler. Yani zamanında Öcalan'a da yani tutsak ifadesini kullanmışlardı. Yani devletin elinde olan birisi bu konuda inisiyatif alamaz ifadesini kullanmışlardı. Ama onların da kendi başlarına hareket etmediğini düşünmek gerekiyor. Yani onların da Avrupa'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin çeşitli kanatlarının emrinde olduğunu düşünmek lazım. Ama bunlar içerisinde, PKK'nın kanatları içerisinde özellikle Batı ile en ilişkili grup SDG, Suriye'de bulunan grup. Yani oradaki SDG'nin mesela Amerika Birleşik Devletleri'ndeki CENTCOM'la çok yakın içli dışlı ilişkileri söz konusu. Onlar ne yapacak? Nasıl tavır alacak? Bizim başlattığımız bu inisiyatif içerisinde Amerika Birleşik Devletleri gerçek anlamda yer alacak mı? YPG'yi, yani kendi çocuklarını, açık açık söyleyelim, kendi çocuklarını bu konuda ikna edecek mi? Edecekse bunun karşılığında ne isteyecek? Bunlar çok önemli. Çünkü zaten bizim yurt içine dönük bir çağrımız elbette söz konusu olabilir ama yurt içinde zaten terörle ilgili bir sorunumuz neredeyse kalmadı. Böyle baskın tarzında bazen zaman zaman TUSAŞ gibi eylemler yapabiliyorlar ama o eylemler böyle eskisi gibi konvansiyonel eylemleri değil, öyle terör eylemleri değil. Yani bu tarz eylemler Amerika Birleşik Devletleri'nde de yapıyorlar, Almanya'da da yapıyorlar terör örgütleri. Bu tarz eylemler yapılabilir. Dolayısıyla yani terör örgütünün ben asıl mesajlarını, terör örgütü elebaşının asıl mesajlarını vermesi durumunda bunların SDG ve Kandil üzerindeki reaksiyonları asıl önemli olan ve bizim merak ettiğimiz, sonucunun bizi yani nereye götüreceğini merak ettiğimiz konular olacak.
Yoksa Türkiye'nin içerisinde Avrupa kanadının da ne söyleyeceği şüphesiz önemli olacaktır ama onların kendilerinin ifadesiyle nasıl bir çatlak oluşacak? Türkiye Cumhuriyeti bunu da görmek istiyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti şunu murad ediyor. Evet, birinci seçenek ve en doğrusu terör örgütünün kayıtsız ve şartsız silahları bırakması. İkincisi çatlak oluşması. Çatlak oluşan bir topluluk gücünü kaybeder. Yani gücünü kaybetmesi ve içinde bir sen-ben kavgasının başlaması. Ardından DEM Parti'ye bunun sirayet etme ihtimali. DEM Parti terör örgütünün terör uygulamalarının devam etmesi durumunda belli kanatların bunlara tam olarak sırtını dönebilecek mi? Ve bu konuda DEM Parti'nin içerisinde de bölünme yaşanabilecek mi? Bunların hepsi sorulan sorular. Ama şunu söyleyelim, yani ben Barzani ile Talabani ile görüşmelerinin nafile turlar olduğunu düşünüyorum. Şayet terör örgütü böyle görüşüyorsa, terör örgütü demeyeyim, DEM Parti böyle görüşmeler yapıyorsa ve Barzani ve Talabani ve diğer aktör olduğu düşünülen isimler terör örgütünün silah bırakmasının karşı olduklarını düşünüyorlarsa zaten onların sağduyudan yoksun olduğunu görmek lazım. Yani bu danışma mekanizmasının biraz uzaması probleme neden olacak. Bunu da söylemek gerekiyor. Çok uzamaması lazım. Yani 15 Şubat'a yetişmez açıklamasının ben sorunlu bir açıklama olduğunu düşünüyorum. Ama DEM Parti içerisinde de mesela Bahçeli'ye dönük bu mesajlar, Bahçeli'ye geçmiş olsun telefonunun açılması. Bunlar çok ezber bozucu bir hareket tarzı, hareket bütünü. Bunların Türkiye'nin mevcut atmosferine de pozitif yansıması olacak. Onu özellikle söyleyelim. İç barış ve iç tahkimata pozitif yansıması olacak. Diyelim ki Öcalan bu açıklamayı yapmadı. Diyelim ki yaptı ama çatlaklar oluştu. Uymayanlar söz konusu oldu. O zaman gerçekten devlete ve Cumhur İttifakı'na söylenebilecekler son derecede sınırlı olacak. Yani burada bence her halükarda hani hep kazanılan bir senaryo söz konusudur ya, Cumhurbaşkanı bunu win-win diye ifade eder. Sürekli kazanma senaryosu. Yani bunun sonucunda az ya da çok devletin bir kazancı söz konusu olacak. Daha önce de konuştuk. Devletin gerçekten SDG'ye karşı onları yok etme gücü ve kapasitesi bulunuyor. Ve bunu ne pahasına olursa olsun yapabilecek kapasitesi var. Öyle dünya üzerindeki diğer devletler gibi değil. Amerika Birleşik Devletleri bunun farkında. Yani bunun bir ekonomik yıkıma, bunu da söylemek durumundayım ama ekonomik tehdide mal olsa bile bunu yapabileceğini düşünüyor Amerika Birleşik Devletleri bile. Dolayısıyla yani onlar sadece bir yaşam damarı, yani bu işin içerisinde biraz daha kalabilir miyiz diye uğraşıyorlar. SDG'nin esasen son günlerde Ahmet Şara ile yürüttüğü diplomaside de biz tamam silahları da bırakalım ama biz bir şekilde varlığımızı sürdürelim diplomasisi. Yani ordunun içerisinde yer alalım ama yekpare olarak yer alalım. Karışmayalım gibilerinden bir diplomasi. Kurtarabileceklerine bakıyorlar. Yoksa onlar da Türkiye'nin terörle mücadelesinde çok önemli bir aşamaya geldiğini kabul etmekteler.
Son olarak da şunu söyleyeyim, yani bu işin sonu terörle mücadele konusunda son noktayı koymaya doğru gidiyor. Ama son noktayı koyarken iç tahkimatı da sağlama yönünde ben çok önemli adımlar atıldığını ve devletin vatandaşıyla tırnak içinde barışma projesi anlamında çok önemli çıktılar alındığını düşünmekteyim Özge.
Peki Ercan Bey, teşekkür ederim. Mehmet Bey, size dönmem gerekirse şimdi siz nasıl yorumluyorsunuz DEM Parti'nin bu çıkışlarını, iki gündür peş peşe gelen övgüleri, Ercan Bey'in de söylediği gibi şimdi DEM Parti içinde işte birkaç kanat halindeyse bu İmralı'yla görüşen hangi tarafı veya da işte bu açıklamaları yapan hangi tarafı, diğer taraflar ne yapıyor sizce?
Eskiden derlerdi ya böyle biriyle kavga edersen barışma ihtimalini de arada bırak, yani bir mesafe bırak da <laughs> barışınca mahcup olma. Şimdi MHP ile geçmişte HEP, HDP, DEM vesaire partiler arasında o geçmişte yaşanan kavgalar biliyorsun gündemden düşmemişti. Türkiye'deki kutuplaşmanın bir nedeni de olmuştu. Şimdi biraz da bence bu DEM Partisi biraz da bu Öcalan'ın geciken açıklaması PKK, Avrupa, KCK, efendim YPG, PYD, Suriye, Irak, İran, Avrupa ve Türkiye'deki PKK ve DEM keşmekeşi içerisinde bir çıkış bulamıyor bir defa. Şimdi bir de bir hafta biz Bahçeli'ye bu övgüleri konuşacağız ama biraz olayın perde arkasına bakalım. Şimdi bir sıkıntı var ortada. Ben tekrar baştan söyleyeyim. Sayın Bahçeli biliyorsun çok eleştirilmişti. Ya ne diyor bu? Bir sürü ağır ağır eleştiriler gelmişti. Nasıl olur bu Öcalan'a gel mecliste işte konuş falan diye. Ama ben hep orada böyle ihtiyatlı davrandım. Ben Devlet Bahçeli gibi devleti çok iyi bilen, siyaseti de iyi bilen, Cumhur İttifakı'nın ortağı bir parti liderinin böyle çok boşa konuşmayacağını görmüştüm zaten. Arkadaki stratejiyi bence biraz da DEM ve PKK'nın bu işin içerisinden çıkamayacağını bence sezinledi ya da elinde bilgiler, belgeler vardı. Konuştu ve boşluğa düştü. Yani biraz da Devlet Bahçeli boşluğa düşürdü. Şimdi bu boşluğun içerisinde çırpınıyor. Niye çırpınıyor? Şöyle bir şey var. Şimdi Öcalan bir defa 25 yılı aşkın süredir içeride cezaevinde 4,5 yıldır da hiç kimseyle görüştürülmüyordu. Bu şunu gösteriyor. Bir de PKK'nın üzerindeki gerçekten hakimiyetini %80 oranında kaybetmiş. Ya örgütü Öcalan'ın cezaevine yakalandıktan sonraki örgütün zaten %80'i yok.
Şimdi peki Öcalan silahları bırakın dese dinleyecek bir taraf var mı?
Dinlemeyecekler, dinlemeyecekler. Onu söyleyeceğim. O örgüt yok Özge. Bir de gözden, medyanın da gözden kaçırdığı bir şey var. Onların %80'i yok. Enterneti de etkisiz hale getirdi. Yok öyle bir örgüt.
Tepede kalmış bir başkanlık konseyi 5-6 kişi kalmış ve alt kadroları Öcalan falan tanımıyor. Kimdir bunlar bilmiyor. Mesela cezaevindeyken Öcalan daha yakalanmadan orada Suriye'de PYD mi vardı, YPG mi vardı? Öyle bir yapı da yoktu yani. Tek bir PKK vardı, bunun bu uzantıları vardı. Şimdi bu olayın bir tarafı Öcalan'ın örgüt üzerindeki hakimiyetinin erimesi. Örgütün eylemselliğini, örgütün nasıl diplomasi yürüttüğünü, kimlerle işbirliği içerisinde olduğunu son 4-5 yıldır bilmiyor. Şimdi zaten bir de şöyle bir sıkıntı var. Öcalan dışarı çıkmak da istemiyor. Yani niye dışarı çıkmak istemiyor? İçeride kendi kamuoylarında böyle tutsak diye nitelendiriliyor. İçeride kaldıkça, evet, içeride kalırsa işte orada kendini Kürtlerin lideri olarak lanse ediyorlar kendisini.
Çünkü dışarıda ölürse sıradan bir adam olarak ölecek, değil mi? Hı hı.
Orada kaldıkça daha güçlü olabileceğini hissediyor ama örgütün askeri stratejisi içerisinde, örgütlenme yapısı içerisinde bir etkisi yok şu anda.
İnanıyor.
Bunun nedeni şu, bakın bir taraf ikinci cepheye geleyim. Murat Karayılan'ın önceki günkü açıklaması bu olayın kilitleneceğini işareti. Diyor ki Öcalan'ı bırakın biz de görüşsün diyor. Ya Bahçeli meclise gelsin, hayır o biz de görüşsün diyor. Asıl sıkıntıyı da söylüyor. PKK'yı kimse silah bıraktıramaz diyor. PKK diyor kongresi toplanacak. 27 Kasım 1978 Diyarbakır'ın Lice ilçesi Fisköy'ünde PKK. Apoculardan PKK'ya dönüştü. Yani Kürdistan İşçi Partisi adı altında Kürtçe kısalmış PKK. O kongreden bu yana bir de 78-81 yılında Hevi kampında bir kongre toplandı. Ondan sonra PKK kongrelerini bile topladı. Mağaralarda toplantılar yaptı. Çünkü hele Öcalan'ın tutuklu yakalanmasından sonra bu tamamen kongrenin işlevini orada KCK aldı. Avrupa'ya kadar uzanan bir pardon. Şimdi bir de Avrupa yakası var. Bakın burada gözden kaçıyor. PKK yapısı ortadan kalkınca bir Dem'in elindeki, DEM Parti'nin elindeki o siyasi kavga malzemesi kalkacak. Biliyorsun DEM Parti Güneydoğu'daki bir kentin sosyal, siyasal sorunlarını, ekonomik sorunlarını, tarımla ilgili, sağlıkla ilgili sorunlarla ilgili hiç ne bir önerge verir ne konuşur. Ya sabah akşam PKK, sabah akşam Öcalan'a özgürlük, bütün şeyleri bu, stratejileri bu. İçeriye belediye başkanı yaptığı kişiler de zaten çoğu PKK ile ilişkisi, biliyorsun 2019'dakilerin 80 kadarı kayyumla görevden alındı. Şimdi de 12'ye falan çıktı. Bunlar niye çektim? Bir de DEM'in içerisinde olduğu bir çaresizlik var. Düşünsenize PKK'nın olmadığı, silah bıraktığı bir dönemde DEM Parti ne diyecek? Neyin peşinde olacak? Yani oradaki kitleleri nasıl kendi tabanında tutacak? Nasıl kendi çemberin içerisinde tutacak o?
Bu övgüler o yüzden mi?
Evet, tabii ki. Bir de bakın Avrupa. Şimdi Avrupa'da PKK'nın Çok yüksek miktarda para topladı. Orada Alman istihbaratının raporu Birleşmiş Milletler'e kadar gitti. Amerikan değerinde ve bir bölüm medyaya yansıdı. Milyarlarca euro para toplanıyor oradan. Orada bir güç var. Medyayı yönlendiriyorlar. PKK'dan işte eylemlerde ölenler ya da yaralananların ailelerine büyük yardımlar yapıyorlar. Akademiler açıyorlar, bir sürü şey. Burada bütün bu sistemi ayakta tutan PKK. Kaldı geride PKK. Şimdi bakın, 15 Ağustos 84'te eylem yapan bir örgüt. Ondan önce 78'den itibaren Suriye'ye gitmiş bir örgüt yapısı var. Ve bunlar 45 seneyi aşkın süredir Özge dağlarda devletle çatışıyorlar. On binlercesi ölüyor, operasyonlarda ölüyor. Bir ekip kalmış, çekirdek kadro. Altındaki kadro neredeyse tamamı yok olmuş. Şimdi bunlar ne yapıyor? Mesela İngiltere'den, Almanya'dan, Hollanda'dan insanlar gelip terör örgütüne katılıyor, operasyonlarda ölüyor. Orada da bir lejyonlaşma var. Burada bütün bunlar çok başlı bir PKK var. Yani Kürt hareketi olarak nitelendirdikleri yapı çok başlı. Çok başlının olduğu yerde böyle silah bırakma gibi, teslim olma gibi, işte lider kadrosu Avrupa'ya gitsin, diğer size Suriye ordusuna katılsın gibi çok önemli bir karar. Geçmişe 45 yıl önceye dayanan büyük darbeler almış bir yapıyı çok kolay teslim etmezler. O yüzden Öcalan'ı çıkarın konuşalım. Yok efendim Irak'a gidelim konu.
Bir daha görüşelim.
İşte 15-16 Şubat'ta gidecekler Barzani ile Talabani'yle görüşecekler oradan. Ama bir taraftan da şu da belli ki oradaki PKK yapısıyla da görüşecekler. Biraz da bu Barzani Talabani'nin ne işi var şu anda? Efendim gideceklermiş Barzani Talabani ne diyebilir ki Barzani? Barzani Talabani dediği buradan su gitmesi orada susuzluktan ölür ya. Marketlerine gittik dolaştık ya, makarnasının suyuna kadar her şey burada. Pasaportlarını Türkiye veriyor. Ne diyebilecekler ki? Perde gerisinde ne var? Özellikle Süleymaniye'de bir PKK yapısı var. Orada bir gevşek yapı var. Türkiye oranın kırsalında da çok operasyon yaptı İHA'lar, SİHA'lar. Burada asıl soru şu. Suriye'den gelecek bir ekiple görüşülecek mi? Onların görüşleri alınacak, Öcalan'a getirilecek. Ama mesela dün Tülay Hatimoğulları'nın dediği gibi Türkiye'yi allak bullak edecek, gündemi tamamen değiştirecek bir açıklama diyor. Ben öyle bir açıklama yapacağını zannetmiyorum. Yapsa ya PKK'ya silah bıraksa dese bunun koşulunu söylemek zorunda. Siz bunu PKK'nın daha kadrosunu anlatamazsınız. Deme de anlatamazsınız. Bir tarafta kravatlı, devletin rozeti burada, maaşı burada, altında arabalar, efendim sekreterler korumalarla dolaşan, janti dolaşan bir dem var.
Bir de bir Amerika var orada yani.
<laughs> O da PKK. Yani o da PKK.
O da tabii o da var.
Bir tarafta da dağda SİHA gelecek mi, tanklar gelecek mi, Türkiye operasyon yapacak mı diye 40 yıldır bekleyen, orada sürekli kayıplar veren, kan kaybeden bir örgüt var.
O elini ayağını çekecek mi?
Burada meclisteki bir yapı, Avrupa'daki bir yapıya o kesinlikle itaat etmezler. Burada sorun şu, geriye ne kalacak Özge?
Biraz daha devam ederse, ben birazdan Bahçeli'nin konumunu söyleyeceğim. Biraz daha devam ederse bu çıkmaza girecek. Çünkü PKK'nın önüne bir beklenti koyulmazsa bu sırada her ne kadar hem Erdoğan hem Bahçeli bir pazarlık yok dese de zaten bir pazarlık yürüyor ortada. Bunların hepsi pazarlık. Ve ben bugün tıpkı Özgür Özel'in AKP'ye yumuşama önermesi gibi, yani DEM Parti'nin zaten burada Tayyip Temel'in dünyada diyor, Türkiye'nin diyor dünyada gerçek anlamda güç olmasının önündeki engel diyor pranga Kürt sorunudur. Ben böyle bir konuşma yapacağımı tahmin bile edemezdim. Şimdi acaba DEM'in tabanı, PKK'nın tabanı bunlara nasıl bakıyor? Mesela şey konuşuyor biliyorsun, Tuncer Bakırhan telefon açıyor kendisine, Türkiye'nin size ihtiyacı var diyor. Yani bu ülkenin hepsi var ya rüyasında bunu göremezdi. Avrupa'da rüyasında göremezdi. Bu kadar ayrı kutuplarda bu kadar geçmişse sertleşmiş politikalar sergileyen iki parti arasındaki bu konuşmalar, bu öneriler, bu selamlaşma muhabbeti, şunu söyleyeyim, bir pazarlık peşine düşüyor. Bir pazarlık istiyor ve şunu da söylüyor. Bahçeli'nin tavrının biraz yumuşatması gerektiğini söylüyor. Burada demin bu girişimlerin perde arkasında bu var. Çünkü ne kadar siz Öcalan'a bu olayı bağlasanız da kilitlendiğinin işareti zaten bakın 2 aydır Aralık ayında bir de Ocak ayında görüşme yapıldı. Bir üçüncüsü yapılacak. Bu üçüncüsü de 15-16 Şubat tarihlerinde Kuzey Irak'ta yapılacak görüşmelerin ardından gerçekleşecek ve o görüşmeden PKK'nın, YPG'nin, Avrupa'daki PKK'nın, Amerika'nın tavrı, efendim İsrail'in tavrı, Rusya'nın tavrı, bunların hepsi bir süzgece konulacak. Alta düşenler götürülecek Öcalan'ın önüne. Öcalan diyecekler ne diyorsun bu işe? Öcalan orada önüne çıkacak tek engel nedir biliyor musun? Ne İsrail, ne Amerika, efendim ne PYD, ne de YPG, ne de DEM Parti. Orada bakacak şu PKK'yı şu anda yöneten biliyorsunuz Suruçlu, eskiden adı Kaçakçı Murat, kaçakçılık yapan bir adam Murat Karayılan geçmişte gençliğinde ve Öcalan'ın en yakında kişi, o ne diyor ona bakacak. Çünkü bu hareketin içerisinde en ağır darbeyi yiyenler o. Ben o yüzden Tülay Hatimoğulları Türkiye'yi sarsacak bir açıklama ne diyecek ya? PKK kendini feshetti derse var ya, bence bu dünya tersine dönmüş olacak. Ama ben de bu örgütü 40 senedir takip eden biri olarak derim ki ne verdiniz karşılığında? <laughs> Karşılığında ne aldı da silah bıraktı? Ne kendini feshetti. Burada Murat Karayılan bir şey daha söyleyeyim Özge.
Son dakikalarımız, siz söyleyin.
Evet.
Son kelimeleri de Ercan Bey'den de alalım, kapatalım.
Evet, burada bakın işi Murat Karayılan'ın burada işi kongreye iletmesi kilitlenecek orada.
Buyurun.
PKK kendini feshedecekse kongrede feshedecek. Silah bırakacaksa o zaman feshedecek. Yurt dışına gidecekse yine orada karar verecek. Ama bunun başında Öcalan olması lazım. Çünkü partinin lideri o. O kongreyi nasıl toplayacaklar Türkiye onu düşünsün.
Ercan Bey, ne diyorsunuz? O kongre toplanır mı? Oradan ne duyarız biz? Sizin ön fikirleriniz nedir? Son birkaç dakikamız, buyurun.
Özge, ne kadar zamanımız var? Sen onu söyle, ona göre konuşayım.
3-4 dakika gibi.
Özge hep böyle yapıyor ha. Konu böyle ısınıyor.
3 dakika, tamam, ona göre konuşayım o zaman.
3 dakikamız var diyor.
Öyle kongre falan.
İşte gitti, bir dakikası gitti şu an.
Hep 3 dakikalar da bana kalıyor. Şimdi şöyle yani evet. Şöyle yani şunu söylemek lazım. Öyle kongre mongre olacak bir şey söz konusu değil. Yani devletin öyle bekleyecek bir zamanı falan da yok. Yani bunu da söylemek lazım. Ama şunu özellikle vurgulayalım ki yani bir şey bekleniyor, bir çağrı bekleniyor. Tabii PKK'da yılların pratiği içerisinde bir anlamda kendini maksimize etmek istiyor. Terör yöntemleri kullanarak karşılığında bir şey elde etmek istiyor. Geçmişte bir çözüm süreci vardı. O çözüm sürecinde oturuldu, konuşuldu vesaire. Bunun da çözüm sürecinin bir türevi olduğu düşünülüyor. Bambaşka bir şey olduğu düşünülüyor. Ve yani birkaç gün önce DEM Parti'den bugün gelen açıklamalar olumlu ama birkaç gün önce gelen açıklamalar o kadar olumlu değildi. Yani demokratik özerklikten tutun da bazı tavizler içeren bir paket öne sürmüşlerdi. O paketin öne sürülmesinin ardından da bunun sanki karşılığında bu olacak. Öcalan'ın üzerindeki tecrit kaldırılacak. Ardından ana dilde eğitimle ilgili başka adımlar atılacak. Ana dil konusunda bazı düzenlemeler yapılacak filan diyen DEM Partililer olmuştu. Ben bunların olacağını düşünmüyorum ama şöyle bir şey söz konusu olur. Sürpriz olur, böyle bir açıklama yapılır ve buna büyük oranda icabet sağlanırsa, yani PKK'dan buna karşılık gelirse, yani tamamen karşılık geleceğini ben de düşünmüyorum. Ama karşılık gelirse şöyle bir şey söz konusu olur. O zaman oluşacak atmosfer içerisinde bazı adımlar, demokratik adımlar adı altında, belki yani hapishanedekilerle ilgili bazı adımlar söz konusu olabilir ve bundan yararlanacaklar arasında bazı PKK hükümleri de olabilir belki. Ama bu hiçbir zaman bir şart olarak öne sürülmeyecek. Yani siz önce örgütünüzü bir lağvedin, böyle bir açıklamayı bir yapın. Onun ardından yaşanabileceklere bakalım. Sonra oluşacak atmosfer içerisinde yaşanacak gelişmelerde bazı yumuşamalar demokratik anlamda söz konusu olabilir denecek. Olay bundan ibaret.
Peki Ercan Bey, eklemek istediğiniz varsa biraz süre almıştım ama.
Devam edin diyor.
Tamam, o zaman söyleyelim. Yani bunları bekleyeceğiz önümüzdeki günlerde. Şimdi iç siyaset çok konuşuyoruz. İç siyasetin konuşulduğu bir ortamda aslında şunu söyleyelim. Yani bu bence iç siyasete de çok yankı uyandıracak, iç siyasetin çok etkileyecek bir gelişme olacak. Yani Türkiye'nin Kürt sorunu ya da terör sorununu nasıl çözeceği ve bu konuda atacağı adımların ben Er ya da geç gelecek olan sandığa mutlaka bir yansımasının olacağını düşünüyorum. Son zamanlarda yaşanan gelişmelerin, özellikle 8 Aralık'tan sonra yaşanan gelişmelerin, hatta biraz daha önceye alabiliriz. 22 Ekim ve 8 Aralık'ta Suriye devriminin ardından yaşanan gelişmelerin özellikle anketlere yansıdığını ve iktidarın Cumhur İttifakı'nın ekonomik handikaplara rağmen çok büyük avantajlar kazandığını özellikle görmemiz gerekiyor. Bunun etkide bulunduğunu düşünüyorum. Bir de tabii ki CHP içerisindeki ayrışma görüntüsü var. Bir yandan bu görüntü, bir yandan CHP içerisindeki ayrışma görüntüsünün siyasetteki dengeleri değiştirdiğini düşünüyorum ben. O dengeler işte yerel seçimde farklı bir şekilde karşımıza çıkmıştı. Onun analiz ve tahliline girmeyelim ama sonuçta iktidara muhalefet karşısında Cumhur İttifakı'na bir avantaj kazandırdığını düşünüyorum.
Onu yarına bırakalım.
Bunu da yarına bırakalım.
Tamam Ercan Bey, teşekkür ederim.
Türkiye hareketli bir hafta bekliyor.
Son dakikamız, buyurun.
Türkiye bir hareketli hafta bekliyor.
Evet.
Dem yönetimi Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan ve birkaç kişi daha gittikten sonra, döndükten sonra bu düğümün çözülmesi bekleniyor. Dem açısından bekliyor. Devlet açısından bir şey yok. Kendi aralarında pazarlık yok diyor ama kendi aralarında pazarlık var. Bu pazarlığın da ne olduğu belli. PKK ne olacak?
Tamam.
Bütün orada kilitleniyor. Bu hafta 15, 16, 17'sinde Öcalan'la 20'sine doğru görüşülürse 21 Nevruz'a yaklaşırken bence açıklama yapılır Nevruz'da.
Peki. Tamam. Bekliyoruz. Yarın gene devam ederiz konularımıza.
Mart ayı, evet.
Teşekkür ederim Mehmet Bey.